Çentik oluşturmayla devam edeceğiz. Şöyle yine geldim. Bir levha oluşturdum. Şuradan ve de şuradan kontrolle tuttum ve çektim. Şimdi gelip siz şöyle bir köşeye tıkladığınız zaman bakın standart radius, pah gibi 3 boyutlu katı tasarımda kullandığımız komutlar geliyor. Yine bunu tutup çekip radius oluşturmanız mümkün. Ama eğer siz gelip şuradan çentik derseniz veya bir çentik tipi seçerseniz burasını çentik olarak tanıtmış olursunuz SpaceClaim'e. Geldim örneğin çentik dedim ve buraya otomatikman kare çentiği atıyor. Çünkü burada standart seçiliyor. Yani default olarak bu gelecektir. Yine bunun özelliklerini buradan değiştirebilirsiniz. Örneğin 3 dediğiniz zaman 3'e 3'lük kare bir çentiğiniz olmuş olur. Yine artık bunu bir çentik olarak atadığım için şuradan tıklayarak da tipleri görebilirim. Burada ne seçeneğimiz var? Dikdörtgenimiz var. Şöyle dikdörtgensel, yani ilkinde kare olduğu için X'te ve Y'deki uzunluklar aynıydı. Dikdörtgensel yapabilirsiniz. Örneğin buraya 3 dedim. Ve bu şekilde burası 3 oldu. Burası 1'de kaldı. Şu ters çeviri yine kullanabiliyorsunuz. Şimdi şurası 3, burası 1 oldu şeklinde. Yani L1 ile L2'nin uzunluğunu değiştirmiş olursunuz. Yine gelip buradan 45 derece eğimli çentik dediği, yani bir pah oluşturmuş olabilirsiniz. Yine bu pahın uzunluğunu değiştirebiliyorsunuz. Tam 45 derece olacak şekilde. Dolayısıyla eşit X ve Y'deki şu uzunluklar. Yine geldim. X, Y eğimli çentik diyorsunuz. Yani bu da bir pah ama X'teki ve Y'deki boyutu farklı olabiliyor. Örneğin 5'e şöyle 2 olsun. Bu şekilde bir pah oluşturabiliyorsunuz. Yine yarıçap çentiği dediği de bildiğimiz radius. Yine bunu 4 diyebilirsiniz. Ve bu şekilde bir çentik oluşturabiliyorsunuz. Zaten hiçbiri derseniz ne oluyordu? Burası gördüğünüz gibi tekrar radius'e dönüşmüş oldu. Yine tekrar göstereyim şurada. Burayı seçtim. Bakın şu an hangi komutlarım aktif? Şuradan da görebiliriz. Katı komutlarım aktif. Geldim buradan çentik dedim. Artık sacın içinde çentik komutlarım aktif. Buraya tıkladığım zaman dilediğim çentiği oluşturabiliyorum.